Çok güzel.
Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz.
Başkanım başladık.
Kıymetli hemşehrilerim merhaba. Ben Mahmut Arıkan. Kayseri Milletvekili, Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Sizlere bir teşekkürle başlamak istiyorum.
Sağ olun.
Kayseri...
Atlıya da.
Kayseri... Ne eksikse... Ses gitti ya. Enes bir kafanı sağ olsun.
Yönetmen çalışmıyor ki.
Çevre kirliliği oluşturdu. Şekilde temsil eden, düzenli bir şekilde temsil eden
Fatih Sultan Mehmet demiş ki bana bir kilo peynir verdim.
Oo gençler. Akşam boş gitme eve. Yengenin gününü tebrik et. Yeter 30 senedir bunlar var değil mi?
Aynen öyle.
Bizi bu duruma yani başkanım gelsin ki deme. Herkes gelsin de olmaz.
Çemberi kırdı.
Zaten benim gönlümden geçen sizsiniz.
Burada da gerçekten Kayseri'deki en iyi aday sizsiniz.
Bu sene herhalde bir değişiklik olabilir.
Öyle öyle.
Anladınız maşallah.
Bu düzen değişecek. Şanslı.
Evet.
Koltuğu sizsiniz ha.
Oyları senin.
Çok sağ ol.
Kesinlikle.
Çok teşekkür
Başkan dedim bunu.